Yıkılmış ha.
Ha buradan düşmüşler. Ha bu yukarıdan düşmüşler. Yeni düşmüşler bunlar.
Hem yukarıdan hem de oradan.
He, bak aynısı.
He, ay.
Baksana.
Nasıl böyle bir şey yaparlar yok.
Kurban Allah yapmış. Allah'ın affetidir.
Oğlum.
Ne mutlu ona, iyi ki onun affetidir.
Eskiden
Kulun değil.
eskiden eskiden beş yaşındayken ben bu kaleyi çok seviyordum ya.
He. He. Hı hı. Yok güzeldi gene.
Bu kaleyi çok seviyordum ben ya. Nasıl böyle bir şey yaparlar? Oğlum o zaman pardon orayı niye kapattınız? Pardon orayı kapattım. Dışarıdan onu kullanırım.
O yukarıdan da düşmüşler komple. Hele baksana.
He.
Ha buraya kadar gelmiş.
Oha, orayı nasıl dedim?
Ay. Vallahi Diyarbakır Antep Kalesi mahvoldu. Diyarbakır Kalesi de çok şükür ucuz atlatmış. He. Bunlar yeni yeni düşenlerdi.
He.
He. Aman ha dikkat edin ha. Bak ho, burası tam açılmış ha. Hadi buraya bakın böyle bir. Buraya.
Uy, abi.
Burası tam açılmış. Hadi gel.
O baba, o el köşeye bak.
Ha baba.
El köşeye bak.
Peki bu tarafa gel. Ne yapıyorsun peki onu?
Oraya.
At oraya. Buraları sağlamdır gördün.
Eyvah. Nasıl da ben bu kaleyi tutuyorum.
Bak buralar düşmüş. Uy. İşte gelip buraları yapmaları, işte o yeni yapılan yerleri ben çok merak ediyorum.
Ben de.
Ama buradan çok düşmüş o.
Evet.
Hı hı.
Abi şuradaki düşecek sanki bak.
Hangisi?
Sağ köşe.
He.
Sağ köşe sağ sağ.
He. Ha oradaki taşlar düşecek.
He. Nasıl böyle bir şey?